Bugün 29 mu? 29 Haziran 2023 Kurban Bayramı ziyareti. Ferman dayının evine geldik.
Ben sizleri gördüm, daha da iyi oldum. Allah iyilik versin. Çocuklar hep geldiler, bizi sevindirdiler.
Evet, kalabalık oldu biraz.
Ama evvela siz sevin.
Yok, önce senin için de oldu. Hamuru çok yoğuracaksın.
Bak göreceksin.
Ne kadar güzel.
Hayır, şey, ekmek pişireceksin ya.
Gözün aydın.
Bayramımız mübarek olsun.
Teşekkürler.
Bayramımız mübarek olsun.
Soydancığım, teşekkürler. Çok mersi.
Sağ olasınız.
Hüsniye abla, bayram mübarek olsun.
Olsun.
Neşeciğim.
Çok teşekkür ederim.
Seda, Bayram ziyaretine hoş geldiniz.
Sen nasılsın tatlım?
Sağ olasın Terlan Hanım.
Bir elini öp, bir egil, egil.
Çok bayramlar göresin. Hep beraber.
Bayramımız mübarek olsun. Kıraç köyündeyiz. Kurban Bayramı ziyareti yapıyoruz. Günaydın kızlar, günaydın. Bayramımız mübarek olsun.
Hele eşi Birim niye gelmişsin? Çünkü bir kuzenlerim geldi.
<laughs>
Biz de kuzenler.
Eylem hoş geldin. Bayram mübarek olsun. Ne haber?
Bayramlar, sen de hoş geldin.
<laughs> Özlemciğim iyi bayramlar. Çekim iyi bayramlar. Tamam. İyi bayramlar. <laughs> Yok. <laughs> Oo canım benim. Kızlar günaydın. Bak köyümüze Avusturya'dan gelmiş. Bayramımız mübarek olsun.
Bak şimdi uzat elini, sana öp abini.
Bayramımız mübarek olsun. Bak böyle.
Tamam.
Ekin.
Şimdi gel buraya.
Bayram mübarek olsun.
Ha iyi, aferin sana.
Rüzgar, sen de görüştün mü Soydan amca?
Rüzgar. Bayram mübarek olsun. Hoş geldin.
Aferin. Böyle bu işler önemli. Bunları bilin. Ya dolu ya. Dün o kadar etkili. Yaptılar, daha da kalkamadılar.
Poyraz değil mi?
Poyraz.
Yeme orayı.
Rüzgar, Rüzgar.
Rüzgar, pardon, karıştırdım. Merhabalar.
Yenge, iyi bayramlar.
Bayramınız kutlu olsun.
Tabii tabii. Kamerayı alıyorum. Çekiyorum.
Çok sağ
Yayınlayacağım. Aa, bu da çadır yapmış. Hakim ablanın damadı sağ olsun. Evet.
Kafadan çarptım. Orada da sıkıntı varmış.
O da sizin.
Var dedim de bizim kadar mı var? Dedim sen gel burada yaşa o zaman.
Belanı versin diye.
Demedim.
Buyurun buyurun.
Ben geri çıkıyorum.
Sıcak oluyor değil mi?
Biraz Sıcak oluyor, akşam güzel oluyor ama.
Şimdi sıcak. Akşam
Evet.
Erkan, hoş geldin.
Soydancığım, hoş bulduk.
Nasıl buldun memleketimizi?
Geçen sene bıraktığımda aynı buldum. Güzel ama ki bekliyoruz biraz daha gelsinler.
Kalabalık evlere
Evet.
Gelecekler, gelecekler inşallah.
Bunları çoğaltacak köyde.
Ne?
Köyümüze bunlardan yaptıracağız.
Evi olmayan insanlar gelip burada kalabilir. Bunlardan kalabilir. Hayır, burada değil. Bunlar da yaptıracağız. Bunlar da birer tane kira vereceğiz.
Otel sistemi.
İsmail abim yaptıracak sağ olsun. <laughs> Sponsor. Aa, Mevlüt enişte de burada.
Nasılsın?
Enişte, bayram mübarek olsun. İyiyim, siz çekim yapıyorum bayram.
Vallahi sizin nüfus kalabalık. Herkes de bir taraftan çıkıyor. Allah size kolaylık versin.
İsmail abi her 5 dakikada.
Allah sana güç kuvvet versin.
Bu da
Gel bayramını kutla. Bayramınız mübarek olsun.
Bayramımız mübarek olsun, evet.
Çok tatlı, kıyamıyorum.
Evet, çok tatlı değil mi?
Diğer yavruları da orada göster baba.
Gösteriyorum.
Birbirlerini ısırıyorlar. 6 tane var.
6 tane.
Su yaramaz. Limon su ısırıyor her yeri. Bak, bunlar ısır bakayım. Isır, ısır, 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 ısır. Isır bakayım. Isır bakayım. Isır. Isır.
Çok güzel bir atmosfer, çok güzel bir hava. Bayram ziyareti. <laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şöyle bir tane de çikolatamızdan.
Çok teşekkür ederim. Sizi yayınlayacağım sizi.
Afiyet olsun.
Erkan, bana güzel davranın, yayın yapacağım bak.
Vallahi mı?
<laughs> Ya
Oğlum geçen sene balığı tori atarken düştüm, onu yayınladınız.
Ferman dayı, ne diyorsun bayram için burada?
Sağ olun. Hepsinizden Allah razı olsun. Bizi mutlu etti.
Teşekkür ederiz. Allah biz de sizleri gördük, mutlu olduk.
Böyle bekleriz.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Bir sonraki ziyaretimizde görüşürüz.
Seneye mi Soydan?
Yok, şimdi köyü dolaşıyoruz.
Biz de ona çıkıyoruz şimdi.
Evet. Yayın yapacağız inşallah.